Bizden Size programında sizlerle birlikte olmanın sonsuz sevinci ve mutluluğu içindeyiz. Hepinizi içten saygı ve sevgiyle selamlıyoruz efendim. Sezen, niye bakıyorsun öyle bana?
Aa, Erol ne oluyorsun?
E sunuyorum program.
E, aniden kendini hakiki sunucu zannettim. Bir şeyler yapıyorsun. Şöyle sakin sade bir anons yapsana.
E, al kendin yap o zaman.
E, ver yapayım. Çok saygıdeğer, çok aziz, çok sevgili dinleyicilerim. Bu akşamki Bizden Size programında...
Sezen, ne yapıyorsun sen?
Hı. E, anons yapıyorum Erol.
Bırak, bırak, bırak. Rezil olduk burada ikimiz.
Neden?
Böyle mi yapılır anons ya?
E, ben görüyorum hep böyle yapıyorlar.
Gel hadi biz işimizi yapalım istersen ha.
E, peki tamam.
Bu programın bu köşesinin adını biliyor musun?
Anıların müziği.
Evet. Bu ad sana bir şey anlatıyor mu?
Eski şarkılar.
Eski şarkılar.
Ha.
Ne işimiz var burada bizim?
Nasıl ne işiniz var Erol'cum, çağırdılar, şarkı söyleyeceğiz.
Anıların müziği köşesinde.
Aa.
Ya
Yani yapımcı bize açık açık siz ihtiyarsınız demeye falan mı çalışıyor?
artık, evet artık anıların müziğine falan gelip gidersiniz anca demeye mi çalışıyor?
Ama çok ayıp, ben daha on dokuzumu dün doldurdum Erol'cum.
Ya ben de yirmi üçten gün aldım.
Hmm. <laughs>
<laughs> Bu akşam hangi şarkıyı söyleyeceksin Sezen?
Anılardan bir şarkı söyleyeceğim. Çok ağrıma gidiyor ama sızı. Sen ne söyleyeceksin?
Ben de anılardan sekiz yıl öncesinden işte öyle bir şey.